Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir video ile birlikteyiz. Videoma başlamadan önce sizlere çok çok teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin desteğiyle 22.000 aboneye geçtim arkadaşlar. Umarım yine sizlerin desteğiyle daha da iyi yerlere geleceğim. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar yine bir mermi tanıtımı olacak. Geçenlerde birkaç atış yaptım ben. Daha önce bu mermiyi ben çok arıyordum. Benim yaşadığım şehirde de bu mermiden yoktu. Başka bir şehirden bir arkadaşıma aldırtmıştım. Daha sonra bu mermi elime geçti benim. Burada yaşadığım şehirde de, Sakarya'da da bu mermiyi edindim, buldum. Güç de olsa buldum arkadaşlar. Bu mermi şu an üretimde değil. Şu an artık o firma bu mermiyi üretmiyor ama şunu söylemek istiyorum. Yine baştan belirteyim. Bu bir reklam amaçlı bir video değil arkadaşlar. Ben hiçbir firmanın reklamını yapmıyorum. Ben sadece görüşlerimi, fikirlerimi belirtiyorum. Deneyimlerimi belirtiyorum arkadaşlar. Bu da onun gibi bir şey olacak. Bildiğiniz gibi yeni çıkan mermileri ya da daha önceki diğer mermileri elimden geldiğince sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Videolar çekiyorum. İşte merminin özelliklerini olsun, kullanım şartlarını olsun sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bununla alakalı kanalımda birçok video var mermilerle alakalı. Daha doğrusu tabanca fişekleri diyelim. Şimdi mermi dediğimiz zaman kimileri düzeltiyor. Doğrusu onlar da haklılar. Tabanca fişeği arkadaşlar. Bir tabanca fişeği şöyle elime geçti. Atışını da yapmıştım. Videosunu çekmemiştim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sterling'in Luger mermisi. Bu 124 grain. Şunu hemen belirtiyorum. Tekrardan belirteyim. Bu bir reklam değil arkadaşlar. Ya bugüne kadar attığım benim en güzel mermi diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten iyi bir mermi yapmış ama dediğim gibi artık bu mermi üretilmiyor. Sterling bu mermiyi üretimden kaldırdı. Sebebini de bilmiyorum. Şöyle açtığım zaman açayım. Şu mermiyi göstereyim. Gerçekten düzgün, güzel. Bu Luger bir mermi fakat bu mermiyi araştırdım ben. İnternetten basıncının 2350 bar olduğunu öğrendim. Bir Luger mermi için bence 2350 bar oldukça yüksek bir basınç arkadaşlar. Yani parabellum mermi gibi bir şey ama Luger mermi diye geçiyor. Bu TFMJ, yani tam Full Metal Jacket mermi arkadaşlar. Yani bunun komple kaplama bir mermi. 124 grain.
124 grain ve dediğim gibi 2350 bar. Ben bununla atış yaptım. Yaşattığı hissiyat, bana yaşattığı hissiyat oldukça iyiydi. Hani gerçekten atarken de keyif aldım. Hani başka arkadaşım da bu mermiyi deneyimledi. O da oldukça çok beğendi. Ama işte maalesef bu mermi üretimde değil. Yani şunu hemen belirtebilirim. Ben birçok mermi çeşidini attım, kullandım. Deneyimleme imkanım oldu. Ama benim bugüne kadar kullandığım en güzel mermi diyebilirim. Yani benim bir numaram hiç şüphesiz diyebilirim arkadaşlar. Hani bu mermiye nasıl ulaşabilirsiniz? Yani av bayilerine sorabilirsiniz. Ellerinde kalmış olabilir. Bizim buradaki av bayinde de şöyle bir olay olmuş. Bir kişi bu mermilerden sipariş etmiş. Bir 10 kutu kadar sipariş etmiş. Sonra almaktan vazgeçmiş arkadaşlar. Birkaç kutu kaldı. Onları da inşallah ben tekrardan bu mermileri alacağım, edineceğim. Fiyatına gelecek olursak 725 lira bir kutusu arkadaşlar. Çok kaliteli bir mermi. Benim çok hoşuma gitti. İsterseniz şöyle bir tabancada namlu uyumuna bakalım. Ya ben hep tabanca, yani video çekeceğim zaman sökmeyi unutuyorum. Sonra böyle sökmeye uğraşıyorum, kusura bakmayın. Evet. Bir namlu uyumuna bakalım. Yani çok güzel. Yani çok beğendim arkadaşlar. Şöyle. Silahımı da zaten temizlemiştim ben daha önce atıştan sonra. Şöyle gösteriyorum bakın. Müthiş. Şöyle görün. Tam kararında. Hani dışarıya taşma veya içeriye gömülme yok. Giriş çıkışı oldukça rahat. Güzel. Yani Sterling, şunu söyleyeyim. Yani bu mermiler üresi. Bunlar çekirdekler pirinç kaplı. Attıklarımda bakır kaplıydı arkadaşlar. Bunlar pirinç kaplı. Fark eden bir şey yok. Sonuçta önemli olan merminin güzel çalışması, kalitesi. Bu da yeterince zaten hakkını verdi. Dediğim gibi hani atarken çok keyif aldım ben. Kullanırken, atışlarını yaparken çok keyif aldım. Yaşattığı hissiyat çok çok güzeldi. Ben bu mermiyi çok beğendim. İşte dediğim gibi o av bayinden geri kalanları da inşallah ben toparlayacağım. Ben alacağım arkadaşlar.
Evet, videom bu kadar. Amacım bu mermiyi sizlere tanıtmaktı. Umarım videom size yararlı olur. İzlerken keyif alırsınız. Hepinize keyifli, güvenli atışlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.